Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Yalı Çapkını dizisinden dizi oyuncularının muhteşem özel paylaşımlarından, yepyeni karelerden, yeni bölümden olan yepyeni görüntülerden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.